Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizle yine çok eğlenceli bir şey yapacağız. Bir şömine yap yapacağım ben. Bu şömine için böyle dikdörtgen bir kutuya ihtiyacım var. Annelerinizin mutfak için aldığı bu tür kutuları atmayabilirsiniz. Bunlardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde yapmaya çalışacağım. Yine böyle fon kağıtlarım var. Taş görüntüsünde. İsterseniz siz bunları internetten çıktı olarak da alabilirsiniz ya da size yakın bir hobi dükkanı varsa oradan da elde edebilirsiniz. Hadi başlayalım bakalım. Ben çok merak ediyorum çünkü nasıl bir şey olacak. Arkadaşlar şu köşelerinden iki buçuk iki buçuk çerçeve yaptım. Şurayı çıkartacağım, şu kısmı. Yine bu işlemi yaparken lütfen büyüklerinizden yardım alın. Şöyle şu şekilde içini boşalttım. Şuralarını da yapıştıracağım. Şöminemin iç kısmı olacak burası. Şimdi böyle bu kutuyu üstüne koyarak çizdim kutunun dikdörtgenini. Şimdi tabii bunun şu açısı da çok önemli. Taşların aynı olması gerekiyor. Şimdi ölçülendireceğim tekrar. Evet, ön tarafını kapladım. Burayı da oydum. Şimdi bu üst kısımlarını ve arka kısmını kaplayacağım. Arkadaşlar bir tane de böyle uzun bir kutum var. Siz isterseniz bunu kartondan yapabilirsiniz. Ben hazırda elimde kutu olduğu için bu şöminenin bacasını yapacağım bundan. Dikey olarak kullanacağım. Bunu keseceğim. Bunun üstüne baca olarak kullanacağım. Şimdi kısalttım kutuyu. Aynı şekilde bunu kapladığım gibi bunu da kaplayacağım. Hatta bunun üstünü de kaplayacağım. Şimdi bunun her tarafını bu fon kağıdıyla kaplıyorum arkadaşlar. Bu kısımda yettiği kadar kaplayacağım. Evet, bacamı da kapladım. Evet, şu anda şöminem hazır gibi. İçine odunlarımı koyduğumda belki şu ön tarafa bir ızgaralık yapabilirim. Çok basit, kolay bir şömine yaptık. Oturma odasına şöminemiz oldu. Bir de oturma odasını hazırlayıp bunu içine koyduğumuzda bence çok daha güzel duracak. Evet, gördüğünüz gibi evi süsledim. Şöminem tam burada. Şimdi bir tane gördüğünüz gibi odun yaptım. Odun yapmak için de böyle e, yine keçelerden yararlanacağım. Kahverengi ve açık keçem var. Şöyle göstereceğim. Şu şekilde uca alıp yuvarlıyorum. Bu açık renkte kütüğün e, damarlarını oluşturuyor. Çok basit şekilde böyle yapabilirsiniz. Ya da hazır minik kütükler var artık. Onlardan da alabilirsiniz ağaçlardan. Şu şekilde yine yapıştırıyorum silikonla. Hatta bunları şöminemin içine koyayım şöyle. Bunlardan birkaç tane böyle yapıp şöminenin içine yerleştirebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, şömine bitti. Yavaş yavaş evimizin dekorasyonunu da yapıyoruz. Buraya odun parçalarını birleştirdim. Hatta böyle yapıştırdım. Evet, Barbie'miz de gelmiş, oturmuş. Güzel kızıyla birlikte keyif yapıyor galiba. Nasılsınız? Beğendiniz mi şömineyi? Ah, harika olmuş Şen abla. Çok teşekkür ederim. Yeni evimin dekorasyonu çok güzel olacak sayende. Kızım da çok beğendi. Keyifle baksana. Mısırını yiyor. Pati ile Minnoş da uyuyorlar. Harika oldu. Çok teşekkür ederiz Şen abla. Arkadaşlar, umarım sizler de şömineyi beğenmişsinizdir. Şen abla bize daha fazla dekorasyonlar yapacak, yeni yeni eşyalar yapacak. Mutlaka izleyin. Oyuncak Butiğime abone olmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bay bay, ben birazcık keyif yapacağım. Şurada kahvemi içeceğim. Birazcık da dinleneceğim. Bugün çok yoruldum. Hadi bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.